Teyzemle 1963 senesinde nişanlıyken ben Borçka'ya Eylül ayında gittim. Oraya tayin oldum. Aralık ayında da düğünü yaptık. Bana her zaman diyordu ki, herkese şiir yazıyorsun, bana yazmıyorsun. Ben de o 2 ay içerisindeki hasretliğe istinaden kendisine şu şiiri yazdım. O günlerle sen. Uzaklardasın benden, çok uzaklarda. Seni ancak hayal edebiliyorum. Günleri bir yaprak misali evirip çevirip acaba o günler gelecek mi diyorum. O günler ki havasında sen, suyunda sen, gözümü kapayıp açtığım zaman o güler yüzünle karşımda sen. Bana elemlerimi unutturacak neşen. Her şeyimizi pay edeceğiz. Bir fındık içini bile. O günler, ha neşemizi, kederimizi. Her şeyimizi pay edeceğiz. Kederimizi, neşemizi. Hatta bir fındık içini bile. O günler bir gelsin hele. Seninle anlaşmak kolay olacak. Zira sen uysal bir kızsın. Artık güneşin batmasından korkmayacağım. Gecelerden de, çünkü sen o günlerle doğacak en kutsal yıldızsın.
Alkış.
Evet.